Benim oğlum büyük şehire gitti. Büyük gazetede büyük köşe yazarı olmuştur. Osman.
Kekeme Osman mı?
Osman atıyor.
Osman.
Osman hoş geldin.
Osman! Osman! Allah! Vallahi bizim bir suçumuz yok komiserim.
Sabahtan beri face mace Instagram devamlı video çekiyorsun.
Gene mi siz lan?
Ağzına vereyim ya yalan mısın?
Hele bir git.
Hem bilirsin. Oku. Hayat. Bana göm.
Lan nasıl gömeceğim sana ben?
Ha, hocam.
Hayırlı nedir?
A V M U U A V M U.
Ha bir daha yapma.
Beni seviyor musun Osman?
Seviyorum.
Önce sebebi sonra da kararı.
Acun abi de iyi tane.
Mukaddes Hanım'ın kırk birinci sanat yılı adına bir gece düzenliyoruz.
Sıçarım küçüğüne büyüğüne. Tu, tuvalet, tuvalet, tuvalet.
Jet ski istiyorum.
Vallahi ben sanki yanlış duyuyorum.
Su gider seller durmaz.